Gani Yapı'nın sunduğu Çalışan Türkiye başlıyor.
Dalaman'ın en soylu, en asil, en güzel yerlerini yapan sevgili Mehmet Gani ile yine bir açılışa daha tanıklık ediyoruz. Mehmet amca diyeceğim ben çünkü bizim öyle bir samimiyetimiz var. Mehmet amca, sen ne düşünüyorsun?
Çok teşekkür ederim.
Harika bir yer yaptınız.
Çok teşekkür ediyorum. Dalaman'a böyle güzel katkılarda bulunmak bize onur ve gurur veriyor. Siz e, sayın basın mensuplarının, mensuplarının da gelip bizleri böyle ziyaret etmeleri, açılış yapmaları, röportaj yapmaları bizleri çok mutlu etti. Bizi fazla söze gerek yok. Eserimiz malumunuz ortadadır komple GANİ yapı olarak. Biz Dalaman'a kalite getirmeye çalışıyoruz. En güzel binaları en güzel şekilde kendimize layık görmediğimiz bütün yapıları eşimize dostumuza da layık görmemiş oluyoruz. Birinci sınıf en güzel kaliteli binaları yapmaya devam ediyoruz. Allah ömür verdiği sürece, ömrümüz yettiği sürece Dalaman'a güzel katkılarda bulunmaya devam edeceğiz.
Ben de dükkan sahiplerinden biriyim. Las Wedding <laughs> mağazasının sahibiyim.
Evet.
Ee, burası gerçekten harika oldu. Yani Sirius Park oldu. Harika bir A V M havasında. İşte sizi bu yüzden hem tebrik ediyor hem teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bize burada yer verdiğiniz için diyeceğim artık.
Ben sizin gibi sayın e, basın mensuplarını tabii ki sadece ön görünüşte buradan görmelerini değil de binamızın iç kısımlarını, girişlerini, yani baktığınız zaman sanki bir apartman dairesine veya bir site gibi giriş değil de bir otel konseptinde girişlerimiz var. İçerisi çok güzel, harika bir görüntü var. Eğer müsait olduğunuzda bir günde bekleriz ki içerideki bir çekim yapın. Dalaman'da nasıl bir kaliteler gelmiş, nasıl şeyler olmuş. Binanın içlerini de görmelerinizi çok tavsiye ederim.
Mehmet amca, ben gezdim. Binalar inanılmaz büyük. Yani şöyle bir artı bir, buradaki iki üç artı bir evler gibi olmuş. İçi inanılmaz iyi. Zaten tabii girişe falan diyecek bir şey yok. Harika bir karşılama var. Çok güzel bir resepsiyon. Çok şık bir yer oldu bence. Dalaman yirmi senelik.
Bir, pardon, bir artı bir dediğimiz daireler aslında brüt doksan üç metrekare.
Tabii.
Metrekare olarak çok büyük, kalite, her türlü birinci sınıf kaliteli malzemeler kullanıldı.
Çok büyük.
E, alanlara, kullananlara hayırlı olsun diyelim.
Aynen.
Sağlıklı, nice mutlu günlerde kullansınlar.
Aynen.
İlginize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Size de çok teşekkür ederiz. Mehmet amcacığım, bu güzel açılışın vesilesiyle e, söylemek istediğin son bir şey var mı? Bir Dalaman halkına.
Dalaman halkına e, bizden daire alıp alma meselesi değil. Yani gelip de kaliteyi, binayı herkesin gezip bilgi edinmelerinde fayda var. Biz rehberlik yapabiliriz. Yani sadece daire alacak e, Dalamanlılar veya diğer hemşehrilerimiz değil de bütün herkesi gelip gezmelerini, görmelerini tavsiye ederim.
Bu vesileyle de çok teşekkür ediyorum. Dalaman halkının ve sizlerin, bütün herkesin yeni yıllarını da kutluyorum. Nice mutlu yıllar diliyorum. Sağlıklı, ömürlü yıllar olsun herkese. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Biz de bütün Dalaman halkını burada ayakkabı alışverişi, gelinlik alışverişi, sağlık sektörü, eğitim sektörü ve bir kahvelerini içmek için buradaki mağazalarımıza bekliyoruz. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Teşekkürler.
Gani Yapı Çalışan Türkiye'yi sundu.